Ne yapmaya geldin?
Kıyamı dertlerimi.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi bakalım, merakla bekliyoruz. Korkmuyorsun değil mi?
Yok.
Birazcık var sanki.
Evet.
O da heyecandan.
O kadar olur ya yani biz bile bazen Tamam, sen ne zaman diyorsan o zaman deliriz ya.
Evet, hadi bakalım. Korkma kız. Hiçbir şey yok. Babacığım o değil.
Acelesi yok.
Sen bana bak, elini tut. Ha, yanı, yanımdayım.
Diğerini de istediğin kadar bekleriz, tamam mı?
Hadi. Tamam.
Hemen delmeyiz. Biz ya da istiyorsan hemen deliriz, biter.
Bak şimdi. Bence hemen olsun. Dişçideki gibi. Hadi. Tut elimi.
Hı. Tamam mı?
Babacığım bunda hiçbir şey yok.
Hazır mısın?
Evet.
Hı.
Hazır ablası.
Evet bak şimdi babanın elini tutunca korkma.
Bak göstereceğim sana. Hiç ı deme.
Korkma tatlım.
Babacığım kendini çekme.
Çekme kendini.
Bitti.
Tamam, bu kadar.
Aa, bu kadardı. Aferin. Elini elleme. Hayırlı olsun hadi. Bakayım.
Biraz sıcacık olabilir, evet haklısın yani.
Bakayım mı? Masa. Hadi hayırlı olsun. Çok güzel duruyor. Bak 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 bak.
Hemen hızlıca yapacağım, bitecek. Korkma. Tamam bitti, dur.
Aa, bu kadardı ya.
Heh. Bakalım arkaları takılmış mı? Evet. Ötekine de bakalım.
<laughs> Masal nasıldı?
Evet, süper.
İyi.
Teşekkür ederim ablaya.
Ama sana kocaman bir
Teşekkür ederim.
Ne?